Uzat kolları. Uzat kolları. Sık yumruğu. Sık yumruğu. Baş parmak yukarı. Baş parmak yukarı. Omuz yukarı. Omuz yukarı. Baş arkaya. Baş arkaya.
Nasıl gidiyor? Nerede okuyoruz? Durmuş Ali Tokso'da. Kaçta okuyoruz? Üçüncü sınıftasın. Sen kaça gidiyorsun?
İki.
İkiye gidiyorsun.
Nereye yapacaksınız?
Çukurova Mahallesi'ne. Ama gelip ders çalışmanız için yapacağız ha.
Salı pazarının orada.
Şimdi diğer rengin ne olsun? Diğer renk sarı.
Ne haber? İnsan aşağı artık büyüdün. Ha?
Kaçıyor.
Kaçıyor değil mi? <laughs> Kaşlar dişlerin dolmuş iki tane. Ama sen ne güzel gülüyorsun öyle ya. Ben hardalı seçiyorum. Hadi sen de seç bir tane.
Ben de
Tamam, Emir de bunu seçti. Tamam mı? Tamam.
Tamam, şimdi rengimizi değiştirelim.
Rengimizi değiştiriyoruz. Şunu bir de şuraya Emir.
Süpersin.
Süpersin. Bir de şuraya Emir. Nasıl Emir?
Aa.
Teşekkür ederim. Çok naziksin, çok zarifsin.